Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Ben Samet ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi YouTuber Life OMG'yi oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu YouTuber Life'ın daha gelişmiş versiyonu diyebiliriz. Yeni oyun diyelim. İsterseniz hızlıca başlayalım oyunumuza. Dünya. Ve evet, bakalım buralara ulaşabileceğiz mi? Nihayet başardım. En popüler YouTuber oldum. Yani YouTuber değil, YouTuber. Biz şu an YouTuber'ız. Kendi ağımı yönetiyorum. Ey maşallah. Düşünsenize böyle bir şey olduğunu. Uzun ve zorlu bir yolculuk geçirdim. İşte bu benim hikayem. Ve tırın. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi oluşturalım. Erkeğiz tabii ki. Saçımız şöyle bir bakalım saça. Pembe yapmayacağım tabii. Bu ne oğlum, top gibi, tabii tabii. Sarı yapak. Biraz kendimi benzeteceğim arkadaşlar ama saç konusunda benzetemem. Benim saç uzun. Ya bunun gibi uzun ama bu şekil olamaz tabii mantıken. Gözümü kendi gözüm yapacağım. Şu şekil benim gözüm arkadaşlar. Ama şöyle mi olsa şöyle mi? Hafiften bu şekil mi lan benimki? Bak. <laughs> Bakayım diyecektim. Kendi gözümü çevirip bakabilir miyim oğlum? He, şöyle yapabiliyorum. Oğlum. Bu üçü bayağı kız gözüne kaçıyor ya. En iyisi bunu yapayım. Yani bu bayağı masum gibi oluyor. Bu sinirli mi? Sinirli gibi. Bunu mu yapsam lan? Bu mu olsa? Mutlu mu olak? Hafiften bu şekil mi olsak? Allah Allah, karar veremedim arkadaş ya. Tamam, böyle olak geçelim aynen. Ağzımız bu şekil arkadaşlar. Bıyık yok. Yani normalde bende bıyık var ama bu kadar yok. Bu da değil. Ondan dolayı yok. Şapka takmıyorum. Heh, şimdi tişörtümüze. Kafamdaki tişört bu arkadaşlar. Şimdilik bence bu şekil olsun. Güzel bir tipimiz oldu bence. Buna bakıyoruz. Uyumlu, bunlar hiç uyumlu değil tabii ki. Bayağı poh gibi. Buna bakıyorum, bu da uyumlu değil. Yok arkadaş, bunlar olmaz. En iyi, en uyumlusu bu. Bunu da onayladık. Ayakkabı bu değil tabii ki, bu da değil. Bu bayağı yaşlı ayakkabısına kaçıyor. Ne olsun? Mavi mi yapak, ne yapak? Bu şekil olsun arkadaşlar. Gözlük takalım mı? Bir bakalım.
Ya yok, gözlüğü sonra takarız. Şimdi takmamıza gerek yok. Tamamdır. İlerliyoruz. Dahi. Neymiş? Süperstar. Viral videoların ustasısın. Ve hırsın sadece daha fazla izleyici ve abone için. Süperstar. Aç gözlü. Para saplantısı yeni bir iş değil. İşinin uzmanlığı falan filan filan. Bütün videoyu her kuruşu görmek istiyorsun. Sosyal. Yeni insanlarla tanışmak ve istiyorsun. Yani neyse geç. Parti hayvanı, şöhret ve popülerlik, romantik, ömür boyu işte. Dahi diyelim arkadaşlar. Şöhret ve popülerlik daha önemli bir şey mi var? Çok fazla endişe etmeden eğlenmeyi istiyorsan falan filan filan. Neyse geç. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu ilk, yani bu serimizi bitirdikten sonra müzik, ondan sonra yemek yaparız tahminen. Ama ilk başlangıcımız oyun. Tabii ki oyun kanalı. Şu anda bizim kanalımızda oyun kanalı. Adım yazalım. Hemen arkadaşlar. Ay yıldız yapalım. Tabii ki olmuyor. Ay yıldız. Tamam, ay yıldız olsun. Samet Ay Yıldız. Öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ay I olmuyor değil mi? Evet. Yıldızlı. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. I'yı kabul etmiyor. Olsa Ay yıldızlı olacak. Soyadımızda öyle yapacağız. I'yı kabul etse gerçek adımı, soyadımı yazacağım ama olmuyor. Yapacak bir şey yok o zaman. Start diyelim. Bir dakika arkadaşlar, bir su içmem lazım. Boğazım kurudu. Tamam, devam edelim. Evet, YouTuber olacağız. YouTuber değil, YouTuber. İlk videomu bu odada yapmıştım. Annemle birlikte taşınmak zorunda kaldım. Birlikte taşımak zorunda kaldım. Ve burada pek de fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmadan önce öğrenmem gereken birkaç şeye bakalım demiş. Bakalım. Diyor ki şunları hemen geçeyim. Bu işte yönlendiriyorsunuz arkadaşlar. Şu var. Bu var. Bir de bu var. Tamam. Bunlar kolay zaten. Görmüş olduğunuz gibi gösteriyor. O zamanlar rafımdaki oyunların videolarını çekmeyi seviyordum. Zaten neredekini çekeceksin <laughs> kardeşim, bu ne ya? Oyun seçelim hemen arkadaşlar. Bir tane oyun neymiş? Empire Planets 2. Ne kadarmış? Orta seviye, aralık 07 diyor. Strateji diyor. Normal PC. Ne diyor? Oynanış tabii ki. İlk izlenme var, inceleme var, tam çözüm var, ortak var, hızlı oyun var. Geç. Tamamdır. İlk başta başladığımız için öyle. Şuna bak be. Vay be. Zamanı gelecek ama öyle şeylerle yapacağız ki arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekil.
Bir dakika. Heh, tamamdır. Ne olsun? İlk videom. Tamam, böyle yapalım. İlk videom. Hatta videoma hoş geldiniz. Okey. Neyse böyle yapalım, tamamdır. Ne oldu? Kayıt aşı... Heh. Bu aşamada bir kart seçerek çözüm falan. Niye kart seç? Dur bir dakika. Duraklatıldı diyor. Heh, tamamdır. Niye duraklattı diye bir saçma salak bir şey yaşadım ben. Bir easter egg buldun. Ne diyelim? İlgisiz eleştiri. Tavsiye vereyim. Yani böyle bulursunuz falan. <laughs> Oyun başlamadan önce. Ne diyor? Pro Gamer, Sweet Drink, MVP. Pro Gamer. Yani Pro Gamer tavsiyesi veriyoruz. Aa, bu kadar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani renderladığımız video bu. Tak tak. Ne koyalım? Başlık ekleri, renk sıfırla, yumuşak odak gerek yok. Tamam. Bu şekilde onayladık. Bazı yerleri nedense Türkçe'ye çevirmemiş. Ama yapacak bir şeyimiz yok aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar, o yüzden. Tamam, videomuzu yayınlıyoruz. Yüksel yüksel falan geçen ama şu an. Tamam. Tamam. Ders çalış 1. Bir kere ders çalışacağız. Arkadaşlar dersleri biraz fazla tutacağız ki okuldan iyi notlar alalım. Çünkü annemizi de o şekilde mutlu edebiliyoruz. Odaya girmemiz gerek. Sınavlar için hazır olup olmadığını telefondaki takvimden kontrol edebilirsin. Ama her şeyi okula gidip yüksek notlar getirmekte ibaret değil. Arada sırada mağazaya uğrayıp doğru şey yapmışım. Yeni ürünlere göz atmalıyım diyor. Mağazaya gideceğiz bakalım. Alışverişe git. Hop. Öncelikle yalnızca 3 tane açık mağaza var. Ama seviye ile atladıkça yenileri açılacak. Doğru. Bilgisayar mağazası. Şu anda bizim paramız kaç? 100 dolarımız var arkadaşlar. Bilgisayarımızı nasıl yükseltebiliriz? Nasıl? Bence bir mikrofonla mı mikrofonla başlayalım ya. Aynen. Mikrofonla başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş yükselteceğiz. Mikrofonu aldık değil mi? Tamam, o gelir o zaman. Tamam. Mikrofon aldım ki sesimizi iyi iletelim arkadaşlar. Şöyle bir ders çalış. 1, 2, 3.
Çalış bakayım. Çalış çalış çalış. Şu an şey değerlerimiz nerede bizim? Açtık sus. Ha, şurada gördüm, tamam. Biraz değişik olduğundan arkadaşlar bakıyorum yani. Sonra çalıştıktan sonra gelip uyuyacağız arkadaşlar. Ondan sonra bir dolabı açıp yemek yiyeceğiz. Hadi. Onu da kapıdan mı tıklayacağız acaba yemek yemeyi de? Ha, şu an yiyemiyoruz. Dur bir dakika, devam et. Heh. Bir daha çalış bakayım dersini. Dur bir dakika, telefonumuza bakalım arkadaşlar. Kamera, bildirim arkadaşlar, takvim. Heh. Şu anda çalışmışız. Ortalara denk gelmişiz. Bu arada bizim annemiz nerede acaba? Ona bakıyorum da arkadaşlar. Yok. Bir dakika. Aa, bakamadım tüh. Yorumları bakıyoruz arkadaşlar normalde de. Uyudum. Oyun seç. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Düşük çözünürlük yapacağı filtre yok. Ama tek yönlü yapıyoruz. Yükselttik zaten, kayda başla. Empire 2. Empire 2. Bu neymiş? Atım öldü. Misal böyle bir başlık attık arkadaşlar. Atımız ölmüş. Devam et. Ve buradan devam. Ha, şöyle yapabiliyoruz misal. Duraklatabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir easter egg bulduk. İlk bulduğumuzda tavsiye verdik. Olmadı. Bunu deneyelim. Kabul etmedi. Oha, iki şeyimiz kaldı. Oo, onu kullandı mı bayağı sıçıyoruz arkadaşlar. Oyun başlamadan önce Trinker Suite. Bunu diyelim. Sevinme gibi bir şey herhalde. Ne bileyim. Tamamdır. Üf, mükemmel edit yapıyorum şimdi bak. Böyle yaparsak böyle yapalım. Başlık ekle, renk ekle, tamamdır. Okey. Ne diyor? %60 güzel. 8 seviye atladık ve ikisi de aynı. Yani pardon, yayınlamaymış. <laughs> Yanlış okudum bir dakika. Ben de dedim anasını oyun buga mı girdi acaba? Yemek ye. Ders çalış. Ders çalış. Ders çalış. Sınavımıza ne zaman gidecekmişiz? Hemen telefon takviminden takip edelim arkadaşlar. Falan diyor. Çalışma süresi 2 Ocak. 31 Ocak. Şu an 5 Ocak'tayız biz. 31 Ocak'ta gidecekmişiz. Sınavımıza çalışacağız. Geldikten sonra uyuyalım. Bir de şuna bakayım, yorumları nasıl olacak.
Bir tane kötü yorum var. Moderatör. Aa, onu hemen öne al. Change. Change. Tamam, bir uyu. Bu hafta yeterince çalıştım diyor. Tamam, güzel o zaman. Bir yorumlara bir bakalım hadi. 30 izlenme almışız. Şu anda bir dakika, bizim izlenmemiz nerede ya? Buna bir baksaydık keşke. Yorumlara bakıyoruz arkadaşlar. Wow diyor işte, oynanış falan güzel diyor. Yenisi gelsin falan filan diyor. Oğlum niye burayı Türkçe çevirmedin sen? İki oynanış videosunu izlerken çok zevk alıyorum. Çok ilgi çekici diyor. Teşekkür ederim. Sevgili Tanrım, böyle bir şeyi kaydetmek için kamerayı açmamalısın. Sevgili Tanrım ne? Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Bazen iyi bir senaryo, iyi bir video yapmak için yeterlidir. Bu konuda seni tebrik ederim demiş. Teşekkürler. Bu videoyu izlerken duramıyorum. Ha ha ha, <laughs> altıma işeyeceğim. Tuvalete gir o zaman. <laughs> Neyse. Yemek aç mıyız? Yemek ye. Tamam, o izlensin arkadaşlar. Şey yapabiliyoruz mu? Tanıtamıyoruz tabii ki. Aa, annemizi gördük Allah'a şükür. Bu arada neden bu odadan dışarı çıkamıyoruz? Annemiz bizi kutlamaya gelecek herhalde. Yeni bir oyun al. 30. Dur. İnşallah para verir. Dur. Tebrik et beni bakayım, para ver. Hadi. Hadi hadi hadi. Ya. Ha şey. Çalış. Dur, çalışacağız. Ne diyor? Bir ayakkabı yapalım. Ayakkabı yapmıyoruz tabii ki. Onu yanlış söyledim. Neyse. Anlamışsınızdır siz. Gelelim. Tamam. Bayağı yorulacağız çünkü, onu anladım. Hop. Sonra ders çalış. Ders çalış. Annemiz bizi tebrik etmeye geldikten sonra hemen ders çalışmamız gerek arkadaşlar. Yalnız videomuz 15 dakika olmuş ya. Ne yaptık? Oyuna giriş yaptık. Yani YouTuber olma yolunda ilerliyoruz. 2 kere, 3 kere ders çalışırız, tamam mı? Bir gitsin bizimki işe. Sonra geldi mi uyuruz. Sonra yemeğimizi yeriz ve videomuzun sonuna geliriz. Çünkü 2 tane video çektik. Yeter. Yeter daha. Aslında günde bir tane video atmak gerek de onu ayarlamıyoruz biz. <laughs> Yani o kadar da şeyine girmemişiz, ayrıntısına. Yani kanal. Buradan kanala bakabiliyoruz. Dur bakayım o zaman. Hop. Channel. Toplam kazanç 2. 61 abone. 245 görüntülenme. İşte burada yazıyor arkadaşlar. 61 abonemiz var. 1K abonesi varmış adamın.
Uyarı yok. Güzel. Lüks bir daireye ulaşana kadar herhangi bir ağa erişemezsin. Mantıken erişemem. 2 tane atmışız arkadaşlar. İlk attığımız video bu mu? Pardon, bu. İlk attığımız video bu. 6 kişi beğenmiş. 2 tane dislike'ımız var. Bunda 8 kişi beğenmiş. 1 kişi beğenmemiş. Toplam kazancımız 1. Onda da 1. Bunda izlenmemiz fazla. Gelen aboneler biraz az ama yine de güzel. Ranking diyor. Biz kaçıncıyız şu an? Biz 51.yiz. Oo, biz bayağı aşağıdayız şu an. Bu YouTuber'larla tanışacağız. 3K, 6K, 10K, 20K. Bak. Bu bizim için hiçbir şey olacak arkadaşlar. Zamanı gelecek. Yüzlere çıkacağız. Milyonlara çıkacağız. Yani belki trilyon abone bile olacağız yani. O derece. Sonra yemek yeriz. Çalışsın bakayım. Çalış çalış çalış. Kanal. Şu kartlara bakalım bir de arkadaşlar. Tamam, burayı biliyorum, merak etme. 4 diyor, açabiliyoruz yani. İşte neyi açacağız? Mevcut seviye 4 diyor. Bunlar açık zaten değil mi? Aynen. Bunlar açık, daha kart açamıyoruz. Ve profile bak deyince burada işte görebiliyoruz. Ve oyun dünyayı şusu göster falan da filan diyor. Financı. Aile evi. Lüks daire kilidi açıldı. 2 odalık falan açıldı. Geç burayı da. Görevler neymiş? Yeni bir oyun al. Yorum editörü. Senin hırsız videosun videoları yapmak ve her gün daha fazla ve daha fazla videoları yayınlamak. Bir tane daha yapacağız. Sınavı geç, bu yüzden annen kızmaz falan filan. Neyse. Yemek yiyelim arkadaşlar. Tamam. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Videomuzun sonuna gelelim mi? 18 dakika olmuş. Bence bir videomuzun sonuna gelelim artık. Çünkü arkadaşlar ben bu oyuna girdim mi kendimi bayağı kaptırıyorum. Yani gerçekten bayağı kaptırıyorum yani. Eskiden dolaba tıklayıp direkt yiyorduk gibi. Yo, yine buradan değil mi? Ama ne bileyim, önceden biraz daha fazla yere gidebiliyorduk galiba. Şimdi baksana. Buraya kadar geçişini vermiş. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yazmayı isterseniz tabii yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.